Sen resmen işi biliyorsun ya. Hızlandırılmış tur gibiyiz.
Aa, tabii biliyorum Muko. Daha seni ben nerelere götüreceğim, sabret.
Ay yok yeter, ben yoruldum artık, yeter.
Ayol sık dişini. Gerçi bugün burada biz yani avımızı bulacak gibiyiz. Ben öyle hissediyorum da dur bakalım yani.
Ne oluyor?
Mukadder ikinci sıranın başında bir adam var. Tam senlik.
Bakıyorum. Ay Mukaddes çok hoş adam.
Kız mal gibi niye bana bakıyorsun? Adama baksana. Ay ne hoş ayol <laughs> vallahi. Belgesel izler gibiyim şu an.
Ne alakası var?
Kız sen doğal ortamında avlanıyorsun ya ondan dedim. <laughs> Parası suyunu çeken dişi zengin erkekleri etkilemek için etraflarında dolanarak kuru yapmaya başlar. Erkeklerse bu ilgiden memnun.
Ne şimdi bu ya? Ne ya bu?
Ay ne olacak insan belgeseli ayol. Dişi bir mukadder canlısı kesintisiz kendi ortamında, doğal ortamında 7/24 saat avlanabilir. <laughs>
Bayanlar baylar, kısa bir aradan sonra müzayedemize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hadi Muko susuyorum ha. Ürkütmeyelim avları. Şşt.
Bayanlar baylar, sıradaki eser müzayedemizin en nadide parçalarından biri. Sürrealizm akımının en güzel örneğini bu eserde görebilirsiniz.
Ay Mukaddes harika.
Kız bu ne? Ben bunu şeyimle yaparım be, sol elimle yaparım. Ne bu iğrenç.
Şşt, duyacaklar.
Müzayedemize 500 bin lirayla başlıyoruz.
Kız duydun mu bu boktan şeye 500 bin lira diyor. Yok artık yani.
Mukaddes sus, rezil oluyoruz.
<laughs>
<laughs>
Beyefendiden 500 geldi. 600 veren var mı?
Kız bu kadar seninki salak çıktı ya. <laughs>
Hanımefendi 600 verdiler. 700 diyen var mı?
Kız Mukadder sen ne yapıyorsun?
Karışma, adamla tanışmaya çalışıyorum.
Bana bak şöyle ağzına bunu bir çakacağım ağzımı bunu kan revan içinde kalacak. Sakın kaldırayım deme onu.
Beyefendiden 700 bin geldi. 800 bin veren var mı? Evet, hanımefendi 800 bin verdi.
Yok vermiyor, vermiyor. Eli bozuk. Ona eli kalkıyor ya, eli bozuk diye kalkıyor.
Yap.
Vermiyor. Sus, sus geberteceğim seni ağzım.
Rezil oluyoruz, rezil oluyoruz. Verdim beyefendi, veriyorum.
Ben de bu nadide eseri hanımefendiye 800 bin liraya satıyorum. Satıyorum. Satmıyorum. Beyefendi 900 bin verdiler.
Ay verdi ne güzel. Verdi adam 900 bin verdi. Hadi ver gitsin beyefendi. Aldı gitti.
Beyefendiye bu eseri 900 bin liraya satıyorum. Satıyorum.
Ne bekleme yapıyorsun? Satsana adamı. Gidiyor ya adam arkasından gitsene. Satsana versene.
1 milyon.
Sattım.
Ay, öldü mü?
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Hem nesli tükenmekte olan kutup ayılarına büyük müthiş bir bağışta bulundunuz. Hem de evinizin duvarı için gerçekten böyle çok güzel bir parça seçtiniz.
Bu mu güzel parça?
<laughs> Ah, çok teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Efendim bu nadide eserin evinize güvenle ulaşabilmesi için benim ayarlamalar yapmam lazım. O yüzden müsaadenizle biraz ayrılmam gerekiyor.
Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii efendim, buyurun.
Bu tablo için birlikte teklif verdiğim beyefendiyi tanıyor musunuz?
Tanımaz mıyım? Kendisi sürekli müşterilerimizdendir. Tam bir koleksiyoner. Çok ince zevkli bir beyefendidir.
Belli belli.
Efendim ben müsaadenizi isteyeyim.
Tabii efendim. Ay, Mukaddes adam geliyor ya.
Merhaba hanımefendi. Sizi tebrik etmeden buradan ayrılmak içimden hiç gelmedi. Gerçekten müthiş bir rakipsiniz.
Teveccühünüz.
Hele o son hamleniz asla tahmin edemezdim.
Ya.
Bugüne kadar hiçbir müzayedeyi kaybetmedim.
Ah.
Ne derler? Bükemediğin eli öpeceksin. İzin verir misiniz?
Tabii ki.
Pardon efendim, bölüyorum ama.
Hanımlar, izninizi almak durumundayım. Müsaadenizle. Görüşmek üzere.
İsminiz. Ah Mukaddes, ismini öğrenemedim gitti ya adam. Ah, ah, ah.
İzninizle tabloyu paketletmek için götürmem gerekiyor.
Götür. Ah Mukaddes.
Mukadder Allah seni bildiği gibi yapsın. Şu ucube tabloya bana 1 milyon ödettin ya. Puh sana ya.
Ay sus ne olursun sus. Uğruna mücadele ettiğim, uğruna tablolar satın aldığım adam ellerimin arasından kaçıp gitti.
Kız ne satın alması? Sen mi satın aldın? Ben satın aldım diye şu iğrenç tabloyu verdirdin ya bana. 1 milyon verdirdim ben. 1 milyon verdirdin.
Ya sen şu 1 milyon lafını bırakıp gerçek konuya bir odaklanır mısın acaba? Biz sabahtan beri ne için uğraşıyoruz?
Ne iş?
Bana koca bulmak için. Bak şimdi Biz adamın adını öğreniyoruz. Sonra dedektif gibi iz sürüyoruz. Adamı buluyoruz. Adamın karşısına çıkıyoruz. Tam tabloyu adama hediye edecekken adam benim cömertliğimden etkilenip...
Ne cömertliği be! Ne cömertliği Allah'ın cezası! Geri zekalı Muko! Geri zekalı sen verdin parasını. Cömertlikmiş. Allah cezanı versin. Puh sana!
Mukaddes ne var? Farz et bana 1 milyona düğün yaptın. Puh! Adı neydi acaba?
Efendim kusura bakmayın sizi biraz beklettim ama.
Estağfurullah.
Efendim tablonuz paketlendi. Biz mi ulaştıralım istersiniz?
Ben size bir şey sormak istiyorum. Bu tabloyu benim kadar isteyen beyefendi ismini bahşetmedi. Siz söyler misiniz acaba?
Cezmi Ersözlü. Ersözlü Holding'in başkanı.
Aa! Ersözlü Holding mi?
Evet.
Mukadder oldu mu iş?
Ne oldu?
Ne bakıyorsun Malman? Kardeşlerimle yalnız konuşacağım ben. Hadi git, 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 git. Ay bu Ersözler'in Cezmisi.
Tanıyor musun yani?
Yani ben görmüşlüğüm vardı tabii ama ayol adam çarpılmış gibi ne olmuş bu adama? Ay çok merak ettim vallahi de. Demek ki onun için tanıyamadım yani.
Yani?
Yani Mukadder. Fehmi'nin de üye olduğu derneğin başkanı.
Ne diyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.